Dünyada ve ahirette sadece kadınlar helaldir. Ahirette sadece huriler helaldir ve eşleri helaldir. Ama orada mesela gılmanlar var, güzel yakışıklı delikanlılar. Hem kadınlar hem erkekler hizmet ediyor. Ama haramdır onlara. Bir erkeğin yaklaşmasını Allah haram kılmıştır. Ebedi haramdır. Sonsuza kadar haramdır. Sadece kadın helaldir. Kendi eşleri ve Allah'ın onlara verdiği huriler helaldir. Onun dışında diğer hanımlar, diğerlerin başkalarına hanımlar da onlara haramdır. Erkek sonsuza kadar haramdır erkek erkeğe. Dünyanın en baş, dünyanın başından dünyanın hayatın en e, uç noktalarına, en son noktalarına kadar her zaman haram olmuştur ve sonsuza kadar da haram olacaktır. Allah böyle bir çirkinliği asla kabul etmiyor. Dünyanın her yerinde haram olmuştur. Kuzey Kutbu'nda, Güney Kutbu'nda, dünyanın en uç noktalarında her yerde bu haram bilinir. Bu nasıl engellenir? Önce Darwinist propagandayı durduracaksın. Rumilik propagandasını durduracaksın. Çünkü Rumilikte müthiş bir homoseksüel propaganda var. Ve dünya çapında bir lutilik e, ve bir homoseksüellik, yani Hazreti İbrahim devrinde gibi, olduğu gibi bir sapıklık cereyanı başladı. Bunu Deccal başlattı. Çünkü Deccal'ın vasıflarındandır. Homoseksüellik, Allahsızlık, Allah düşmanlığı, Darwinist düşünce yani. E, Deccal'ın en önemli ataklarıdır. Bu ataklara geçti şu an Deccal. Cinayet, Müslümanları yok etme, Müslümanları birbirine kırdırma, Deccal'in vasıflarıdır. Deccal bütün vasıflarına şu an ortaya çıktı. Ana vasıflarına. Bak çoluğu çocuğu katlediyor, şehit ediyor. Milyonlarca Müslümanı şehit etti. Milyonlarca Müslümanı ateist, dinsiz hale getirdi Darwinizmle. Milyonlarca Müslümanı homoseksüel yaptı. Ve dünyada şimdi onu meşru ve legal hale getirmeye çalışıyor. Allahsız, dinsiz, homoseksüel bir dünyayı hedefliyor Deccal. Bunu yaptırmayacağız. Bunu yapamayacak Deccal, ben mağlup olacak. Bak göreceksiniz. Mum gibi eriyecek. Mum gibi eriyecek. İsa Mesih ve Mehdi'nin vesilesiyle Allah'ın izniyle yerle bir olacaklar. Damla kan akmayacak. İnsanlar burnu dahi kanamayacak. İlimle, irfanla, sevgiyle, bilgiyle, akılla, kanunla, hukukla bu fitneyi yok edeceğiz.